Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kasımpaşa Galatasaray maçıyla beraberiz. Herkese hayırlı Ramazanlar. Allah herkesin tuttuğu orucu, kıldığı namazı, yaptığı duayı kabul etsin. Biz de bugün Galatasaray Kasımpaşa'yı yensin, Fenerbahçe de Trabzon'da puan kaybetsin diye dua ediyoruz. Skor tahminim Kasımpaşa bir, Galatasaray üç. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız like atmayı, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Kale Claudio Winck.
Lan kapat.
O da istediği gibi vuramadı, kararı aldı.
Çok etkili geldi Kasımpaşa. İyi savunamadık. Böyle olmaz. Böyle kötü defans olmaz.
Barış Alper Yılmaz'ın bu şutu sonrasında gelişen özgürlüğü Galatasaray teknik.
Çok eksiğimiz var. Berkan oynuyor defansta. İnşallah golleri erken bulacağız. Savunmamıza çok iş düşmeyecek.
Baktı ceza sahasına doğru. Kerem Aktürkoğlu.
Bomboş kaldı. Şut artık.
Vuruyor yanıyor.
Hadi bir erken gol bitirelim şu işi be.
Geliyor mücadelede. Nuru Da Costa.
Karşı karşıya kaçırdık ya.
Yeniden Da Costa'ya. Taç kale sahasına doğru geldi. Kerem Aktürkoğlu İstediği gibi vuramadı topa. Altıncı dakika bu taraftar geldi Galatasaray.
Bu iki. Üçte atacağız inşallah. Çok boş. Kerem kötü vurdu dışarı.
Az önce yaşananlar. Barış Alper
Orta savunmadan sekti. Kerem oturmadı ayağına.
Kerem Aktürkoğlu'nun şutu dışarıya. Kitlenen Derrick Köhn yetişti topa. Derrick Köhn çevirdi. Kale önüne doğru sonra da Yasin. Alper baktı içeriye. Barış yaptı ortayı. Icardi.
Çok be!
Kerem Aktürkoğlu savunma ikinci pozisyon.
Ay ayağının dümenine ya. Her topu dışarı atıyorsun ya. Ya Kerem Allah aşkına hiç mi çalışmıyorsun sen şu toplara be?
Yine etkili geldi Galatasaray. Hemen kullanıldı taç. Claudio Winck. Topla birlikte hareketlendi. Claudio Winck bıraktı. Gökhan vuruyor. Direkten döndü top. Mamadou Fall yerden çevirdi savunmada Victor Nelsson.
Vallahi direkten döndü.
Yasin atak devam ediyor.
Bir daha vuruyor Muslera.
Yasin Barış Alper hareketlendi. Barış Alper yetişti topa. Barış. Yanında Mertens. Onunla oynadı. Kontrol baktı kaleye.
Mertens! Öperim lan o ayağını. Mükemmel bir vuruş. Mükemmel bir dokunuş.
Atmaya devam.
Görüyor boş şeyi. Adeta ayağıyla oraya bırakıyor. Mertens.
Ceza sahası dışında böyle.
Abi sen kırk elli yaşına kadar oynarsın be.
Mertens.
Çok klassın be. Çok klassın, mükemmelsin Mertens. Mertens seni orada öpeceğim, öpeceğim, yiyeceğim Mertens.
Süper Lig'de Bulunovic yayın içinde. Aytaç. Onun ortası. Muslera sekti topu ağlara gidiyor. Icardi'ye çarptı top. Beraberlik golü. Kasımpaşa beraberliği buluyor. otuz dördüncü dakika. Beraberlik golü geldi.
Çıktın topu nasıl alamıyorsun Muslera ya?
İşte
Abi golü atan Muslera. Bu golü yemek sana yakışmadı gerçekten.
farklı açılardan yeniden görüntüye yansıyor.
Böyle top mu uzaklaştırılır Muslera ya?
Beraberliği buldu Kasımpaşa.
Şu aptal bir gol yedik be.
Mamadou Fall. Berkan'la Mücadelesi açtı topu ayağından.
Abi Kasımpaşa oynuyor, biz izliyoruz. Böyle bir şey olmaz ya.
Oyun alanının dışında korner.
Dakikadır Kasımpaşa çok daha iyi oynuyor Galatasaray'dan. Kaleye gidemiyoruz.
Victor Nelsson.
Gol de moralimizi bozdu.
Yine Barış Alper.
Acil acil kendimize gelmemiz lazım.
Muslera. Atilla Karaoğlan ilk yarının tamamlandığını işaret ediyor değerli futbol severler.
Vallahi maça iyi başladık ama sonra Kasımpaşa bizden çok daha iyi top oynadı.
Recep Tayyip Erdoğan stadında ilk kırk beş dakika bir birlik beraberlikle tamamlanıyor.
Çok daha gole yakındı, pozisyonları vardı Kasımpaşa'nın. İkinci yarıda Galatasaray'ın kendine gelmesi lazım.
Pozisyonlar vardı, değerlendiremiyor topu var.
Böyle oynarsak bu maçtan puan dahi alamayız. Kasımpaşa kazanır.
Kasımpaşa'nın ilk yarıyı tamamlıyoruz.
İkinci yarıda görüşürüz. Vallahi ilk yarı oynadığımız oyun moralimi bozdu. Kasımpaşa çok daha etkili oynuyor. İnşallah ikinci yarı farklı olur.
Yedek kulübesiyle oyuncular gelirken orada ufak bir gerginlik yaşıyor.
Hadi bambaşka bir ikinci yarı izleyelim hadi.
Jackson Porozo. Dakikada Bruno da Costa.
Hadi be, bir duran toptan da biz atalım.
Mertens'te serbest vuruş kullanma hazır. yedinci dakika tamamlanmak üzere.
Onlar attı, biz de atabiliriz. Hadi cimbom hadi. Yok mu bir kafa? Icardi sahne al artık.
Yok kullandı
Kendi kalene atacağına bir de karşıya at be. Hadi be oğlum be.
Ve Torreira ceza sahasındaki isimler. Mertens orta yaptı. Icardi
Gol işte bu. İşte bu. Bravo oğlum be. Bir kendi kalesine bir de karşı kaleye. Adam golcü abi. Her türlü gol atıyor. Bir kafa uzak direğe gol. Uzak direğe gol. Icardi bu. Icardi. Icardi affetmez.
Zor maç.
Adam resmen ikon ya.
Ama doğru.
Kendi kalesine gol attığında bile kızamıyorsun adama. Müthiş.
İkinci yarıya golle başlıyor Galatasaray.
Gerçekten adamın kalesine. Sana helal olsun la Icardi.
İkinci golün asistini yapıyor.
Vallahi helal olsun ha. Yürü oğlum, yürü oğlum.
Sağ kanatta Barış Alper.
Az adam. Kötü bas Kerem.
Yine
Resmen dökülüyorsun bugün Kerem ya. Tüh.
şimdi Kasımpaşa atağa başlıyor.
Eşşoğlu eşek. Sanchez yok.
sekizinci dakikada Icardi'nin golüyle yeniden öne geçiyor maçta Galatasaray.
Ondan sonra Abdülkerim yok.
Jackson Porozo'dan Kerem Omeru'ya.
Sıkıntı yaşıyoruz defansta.
Omeru. Kalkanı havalandırdı. Barış Alper. Seken top. Icardi pası verdi ceza sahası.
Harika pas, harika pas.
Mertens sıyrılamadı Porozo'dan. Çok kritik bir hamle. Kasımpaşa savunmasında Jackson Porozo.
Geçse karşı karşıya, geçse topla beraber içeri girecek Mertens. Olmadı.
Da Costa tek top Aytaç.
Çok, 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 çok.
Sevdiği noktada topu aldı. Kaleye baktı. Aytaç vurdu. Gol!
Çok tehlikeli, çok rahat geliyorlar abi.
Kara! Harika vurdu topu, attı golü. Beraberlik golünü Aytaç'la buluyor Kasımpaşa.
Aytaç Kara intikam golü mü atıyor? Ne yapıyor?
iki iki. Bir güzel gol daha izliyoruz Kasımpaşa'da.
Sanchez yok, Abdülkerim yok. Gerçekten defansımız çok kötü bugün.
Böyle bakıyor golün ardından.
Çıkamıyoruz. Kasımpaşa bizden iyi oynuyor. Doğruya doğru.
İkinci kez maç. Sekti top Kerem Aktürkoğlu. Pas Mauro Icardi'ye ceza sahası.
Icardi dokundu kale.
Senin ya Allah cezanı versin ya.
Yardımcı hakemi bayrağı da havada offside.
Düzgün vur
Bir hareketlendi.
be. Offside yok abi. Ne offside'ı ya?
Uçtu aldıktan sonra offside bayrağı havada.
Offside değil. Offside değil. Kaçırmış. Al şu Zaha'yı.
Zaha oyuna girecek.
Doğru. Hadi Zaha.
Maçın Otis. Ceza sahası dışı. Kerem Demirbay vurdu, Yaniotis.
Kerem inanılmaz bir füze.
İki güzel hareket izliyoruz. Kerem Demirbay'ın şutu Yaniotis.
Gol olması lazımdı. Çok harika vuruş. Kaleci çıkardı.
Atak devam ediyor.
Kerem zımbalayacaktı ama olmadı.
Yeniden Wilfried Zaha'ya. Savunma arkasına doğru Da Costa koştu. Muslera kalesini terk etti Da Costa. Top önünde kaldı. Da Costa ilerliyor. Pasını verdi. Şut dışarıya. Net bir gol şansı.
Maçın maçın kırılma anı.
Bunu değerlendiremiyor Kasımpaşa.
Muslera'dan büyük hata.
Bir sakatlık var.
Bugün zaten Berkan, Kaan, Kerem Aktürkoğlu rezil top oynadılar abi.
Galatasaray ceza sahası içi. İki oyuncu birden yerde şu anda. Var.
Muslera da berbat oynuyor bugün.
Muslera'yı böyle geçti.
Yediği gol, ilk golde hatası var.
Bruno Da Costa pasını veriyor.
Şurada yaptığı hataya bak. Gol yemeyi hak ettik ama dışarı gitti.
Top oyun alanının dışında. Ben Ores'e Berkan döndü yüzünü. Hajradinovic'in pası. Barış Alper ıskaladı. Ben Ores ceza sahasında. Ben Ores çevirdi. Gol! Da Costa! Öne geçiyor Kasımpaşa. yetmiş yedinci dakika biterken gol attı Da Costa.
Offside yok mu?
Haris Hajradinovic'den sol kanada. Ortada Ben Ores'in asisti. Kale önüne Da Costa.
Bakayım.
Golün gelişimini, gol anını yeniden izliyoruz.
Yok abi, offside yok. Offside ile alakası yok pozisyon.
Kasımpaşa'nın üçüncü golü.
Temiz gol.
Bandırdı savunma arkasına doğru. Zaha koştu. Zaha top önüne kaldı. Ceza sahasında Zaha yerde, karar penaltı. Penaltı kazanıyor. Kasımpaşa sahada on kişi kalıyor. Herkes Atilla Karaoğlan'ın etrafında. Kırmızı kart görüyor.
Net kırmızı abi, şuna da itiraz etmezsin be. Gole gidiyor adam, son adam.
Süre son on dakika. Claudio Wink kırmızı kart gördü. Kasımpaşa sahada on kişi kaldı. Ve artık Kasımpaşa'da bu dakikada spot ışıkları iki ismin üzerine odaklandı. Biri Yaniotis, diğeri Mauro Icardi. Yaniotis kalesine dikkatli. İşaret geliyor. Mauro Icardi hareketlendi, baktı kaleye. Mauro Icardi vurdu, Yaniotis çıkardı. Yaniotis. Görüyor Kasımpaşa'da.
Belanızı versin be.
Beraberlik şansı Mauro Icardi'nin ayaklarındaydı. Bunu önleyen, bunu engelleyen Yaniotis'in elleri oldu. İşareti Porozo, Hakim Ziyech. Bir orta daha, Icardi yükseldi, gol! Mauro Icardi.
Denge var. Mauro Icardi. Dribbling halinde. Hakim Ziyech nefes Mertens bıraktı Torreira.
At şunu!
Savunmadan döndü. Zaha. Atak devam edecek. Zaha. Yardıma geldi Derrick Köhn. Da Costa'nın önüne. Karşısında Nelson. Baktı kaleye. Da Costa vurdu Muslera. Derrick Köhn. Derrick Köhn'ün ortası ceza sahasına doğru. Icardi'nin önünde kaldı kontrol. Icardi vurdu, direkten döndü. İkinci pozisyon.
Gol! Gol, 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 gol! Allah'ım şampiyonluğun habercisi bu maç.
Oyuna girdikten çok
Allah'ım yemin ederim şampiyonluğun habercisi bu maç. Şu maç böyle bitsin, Galatasaray şampiyon olur. Ulan kalbim çıkacak yerinden be.
Yunus kalecisine doğru yanıyor.
Of.
Hem Kasımpaşa'nın hem de Galatasaray'ın bugün birer şutu, birer topu direkten döndü değerli izleyenler.
Böyle bir şey olmaz ya.
Kenneth Omeruo orta sahaya
Ben derbiler dahil bu sene Galatasaray'ın bu kadar zorlandığı bir maç hatırlamıyorum.
İşaretini vermek üzere. Aytaç ve Hajradinovic topun başındalar. Hajradinovic hareketlendi, barajdan döndü top. İkinci pozisyon Muslera'nın kontrolüne dışarıda. Ortada Bernones baktı ceza sahasına. Bernones çevirdi. Uzaklaştıran Berkan ve son düdük geliyor. Nefes kesen mücadelede son düdük geliyor değerli izleyenler.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim.
Kızlar gerçekten çok keyifli bir oyun izlettiler.
Abi ne maç ne maç ya. Ben Galatasaray'ın bu sezon bu kadar zorlandığı oldu bir maç hatırlamıyorum.
Keyifli Mauro Icardi iki gol attı.
Bak Bayern Münih maçında izledik, Manchester maçlarını izledik.
Penaltıyı kaçırdı.
Bu kadar pozisyon verdiği, top kaybettiği bir maç hatırlamıyorum.
Penaltıyı kalesine gönderdi ama Galatasaraylı oyuncu Haran dört üçlük üstünlükle
Kasımpaşa'yı yürekten tebrik ediyorum. Kalitesini yükseltmek için Kasımpaşa gibi takımların artması lazım.
son dört deplasmanında kazanırken üçünde gol görmemişti kalesinde ama bugün Kasımpaşa üç gol buldu.
Ama dakika seksen, üç iki geridesin. O penaltıyı kaçırıyorsun.
Mücadele Galatasaray'ın dört üçlük üstünlüğüyle
Sonra maç dört üçe dönüyor. Tekrar ediyorum, bu, bu, bu skor, bu maç kötü oynayarak kazandığım bu dört üç şampiyonluğun habercisi.
Galatasaray oyuncular umduğu noktaya
Abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim.
dokuzuncu dakikada Claudio Winck kırmızı kart görmüştü.
Of, öldüm susuzluktan.
O dakikadan sonra sahada oyuncu mücadele etti Kasımpaşa.
Herkese iyi Ramazanlar. Allah oruçlarınızı kabul etsin, dualarınızı kabul etsin.
Sadece yedi gol değil, birbirinden güzel gol.
İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.